Selamun Aleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Allah'ın rahmeti, bereketi, nuru, güzelliği gerçekten sizin gibi insanların üzerine olsun. O zaman ben dua edeceğim. Sen gözlerini yum. Sadece amin de, başka bir şey deme. Çünkü biliyorsun amin demek de Allah katında büyük derecesi var. Ben de ne diyorum o zaman, ben size duaya başlıyorum. Amin deyin inşallah. Bu yapmış olduğum duaların yüzü hürmetine Rabbim senin kalbinde, gönlünde, yüreğindeki, özündeki sıkıntıları giderir. İnşallah her şeyin hakkından en güzelinin, en hayırlısını Rabbim sizlere nasip eylesin diyorum. Ne diyorum? Euzubillahissemi'l alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuasir. Rabbi temmin bil hayır inşallah. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabannar. Rabbena afirli vel valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hesab. Birahmetike ya erhamer rahim. Ya Rabbi bilerekten bilmeyerekten elimizle, ayağımızla, dilimizle, kaşımızla, gözümüzle işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı sen affeyle, sen bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi evimize, ocağımıza, hanemize, kalbimize, gönlümüze, yüreğimize huzur, bereket, sıhhat, sıhhat ve huzur ver ya Rabbi. Ya Rabbi dert olanlara deva, hasta olanlara şifa, borçlu olan kullarına da sen en kısa zamanda edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda hastane köşesinde olup da senden başkasından umudu olmayan, beklemeyen bütün kardeşlerimize de ya Rabbi sen onların umudu ol ya Rabbi. Şu anda kalbinde, gönlünde, yüreğinde, özünde sıkıntısı olan kardeşlerimizin de ya Rabbi sıkıntılarını sen gider ya Rabbi. Sen kün ve yükün dedikten sonra her şey senin emrinde. Ya Rabbi bir kulun daraldığı, bunaldığı zaman biliyorum. Kulumu daraltırım ama bunaltmam diyorsun. İnşallah ya Rabbi bizleri daraltıp da bunaltan kullarından eyleme. Bize senden başkasından el açtırıp başka insanlara bizlere boyun büktürüp el açtırıp yavlattırma ya Rabbi. Sana açılan ellerimizi, sana yönelen kalplerimizi, sana bükülen boyunlarımızı ya Rabbi boş çevirme. Şu anda amin diyen kardeşimizin de anasından, babasından, kardeşlerinden, akrabalarından dünyasını terk etmiş, ahirete göç etmiş kardeşlerimiz de ya Rabbi mekanlarını cennet eyle. Bizleri de hepimizi de Firdevs cennetinde Efendimizin hamd sancağı altında girmeyi, görmeyi nasip eyle. Ya Rabbi görünür görünmez gazalardan, belalardan, musibetlerden sen bizleri sakla, sen bizleri koru ya Rabbi. Ya Rabbi çoluğumuza, çocuğumuza da zihin açıklığı ver. Onların da pişman olacağı işler yaptırma, fırsat da verme ya Rabbi. Ya Rabbi yavrularımızla, evlatlarımızla bizleri deneme. Çünkü ya Rabbi dünyada en kötü imtihan insanın kendi evladıyla kendisini denemesi. Ya Rabbi bizim evlatlarımız bizlere hayırlı kıldığın gibi vatanına, milletine, anasına, babasına, kitabına, Kur'an'ına, Allah'ına, sünnetine, dinine, imanına ya Rabbi saygı, sevgi, hürmetle ya Rabbi öyle bir evlat eyle. Kur'an-ı Kerim'i yüzüne bakaraktan okumayı, okuyup da anlamayı, anlayıp da yaşamayı sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi herkesin kalbinden, gönlünden geçen ah keşke dedikleri her ne sıkıntı varsa etmiş olduğumuz duaların yüzü hürmetine ya Rabbi onları da affeyle, onları da bağışla, onların da kalplerine, gönüllerine, yüreklerine ya Rabbi ferahlık ver ya Rabbi.
Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temin bil hayır inşallah duasının yüzü hürmetine ya Rabbi kalbimize, gönlümüze, dilimize, yüreğimize ferahlık ver ya Rabbi. Ya Rabbi bu dünyanın malını, mülkünü, altınını, gümüşünü, parasını, bulunu kalbimizden, gönlümüzden yok eyle. Avucumuzda da çok eyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin ayetlerine, senin sünnetlerine karşı çıkanlar eyleme ya Rabbi. Biz bilinçsiz, şuursuz bir cümle kullanmak senin zoruna gidecek bir kelime ya Rabbi olsa dahi ağzımızdan çıkarttırma ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda görüyoruz ki bozuldu bağımız, soldu bostanlar. Hak yoldan sapıttı nice insanlar. Dağıldı meclisler, gitti sultanlar. Artık biz emana kaldık. Hak hukuk kalmadı, düzen bozuldu. İmansız insanlar dört yanımızı sardı. Bugün alemin hocası gaflete dardı. İmdad eyle ya Rabbi, sen bizler artık emana geldik diyoruz. Allah da senin de etmiş olduğumuz duaların öncelikle iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhlarına, ilk atamız, ecdadımız Adem babamızın ve onun güzel hanımının ruhlarına ve bunların aralarından ne kadar gelmiş, geçmiş peygamberler, enbiyalar varsa ve onların ruhlarına, şu anda kiri kimsesi kalmamış, nesli tükenmiş, şu dakikada, şu saatte, şu saniyede benim için de Allah rızası için bir feta yok mu diyen kulların ruhlar için rıza lillahi teala el Fatiha temas salavat.